Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu inceleme videosu yapacağız arkadaşlar. İlk olarak videoya başlayalım. Herkes şeyi biliyordur. Yıldızlar Kırtasiye markası. Büyük bir kırtasiye. Yıldızlar Kırtasiyesini biliyordur. Hatta Yıldızların geçen yıl mı, birkaç yıl önce mi, birkaç ay önce mi, bilmiyorum, bir yarışması olmuştu. Herkese madalya dağıtılmıştı Yıldızlar diye. Ama ben arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Yıldızların çok değişik bir şeyini buldum. O da bu arkadaşlar. Hop çıkartıyorum. Bayağı ağır, bayağı ağır, bayağı ağır. Çıkarttım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yıldızlar logosu da geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle yıldızlar logosuyla bize geliyor. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Hoppa. Yapıyoruz. Tamam mı? İlk önce arkadaşlar bunlar, burada bir sürü kare var. Değil mi? Bu arada bu yıldızların videoyu devam ettirmeyip şu an videoyu durdurup eğer bunların ne olduğunu bilenler varsa videoyu durdurup yorumlara yazsın. Cevaba bakıp yazmasın yani. Anladınız mı? Videoyu ilerletip. Şimdi arkadaşlar bu ne sence? Bu ne olabilir? Böyle bir küp ve yanında da böyle küpler daha var tabii arkadaşlar. Bu ne olabilir? Bu ne olabilir mesela şimdi? Söyleyin şöyle. Göstereceğim. Yaklaştırayım. Şöyle. Burada bir sürü bloklar var değil mi? Bakın. Şöyle 1, 2, 3. Bunlar arkadaşlar bu bloklar var ya hani saydım şurada 1, 2, 3, 4 gibi. Bu bloklar var ya, bu bloklar bu karede, bu kutucukta 1000'e kadar ulaşmış. Burada yani tam olarak şu parmağımı koyduğum bloktan 1000 tane var. 1000. Tamam mı? Burada da bir tane böyle yatay bir şeyimiz var. Şu bloktan da burada tam olarak 100 tane var arkadaşlar. Bunlardan tabii bir sürü var. Şöyle çıkartalım.
Ayrıca bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenin ki ben anlayayım, beğendiyseniz yani videoyu sevdiyseniz like atın ki serinin seriyi devam ettirmeyi anlayayım. Ne böyle bir söz mü var? Tamam. Şimdi burada böyle büyük bir kule yaptık. Ama şu an bizim hiç kuleyle alakamız yok. Burada da arkadaşlar şu uzun blokta da bakın şöyle göstereyim. Bunda tam olarak 10 tane blok var. Hani gösterdim ya şunda filan. 10 tane blok var. Arkadaşlar şu şeyi de açıyoruz. Beyaz şeyi. Allah. Ana. Yırttık la. Yeni bir kutu lazım bize. Çok kötü oldu ya. Tamam. Bunda şu blok var ya, burada da bir tane. Bir tane. Bu da bir tane. Şimdi bunlar ne diye sorarsanız söyleyeceğim. Ama çok şaşıracaksınız. Bunlar ne söyleyeyim mi? Bunlar onluk, birlik, yüzlük ve binlik. Herkes bunları çalışmıştır bir kere hayatında. Eğer büyükseniz, gençseniz yine çalışmışsınızdır. Eskiden okul hayatınızda eğer işe başladıysanız da eskiden okul hayatınızda bu onluk birlikler çalışmışsınızdır. Hatta ortaokul filan da çalışıyor şu an. Bakın hatta göstereyim şöyle üzerinde. Neydi o? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yıldızların verdiği kodu açıklama linkinden bulabilirsiniz. Yani yıldızların verdiği kodu açıklama linkinden bulabilirsiniz. Ayrıca videonun ortasında sonunda veya başında bir şifre vereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyenler zaten bulur. Şimdi arkadaşlar eğer siz ilkokuldaysanız biliyorsunuzdur. Daha yeni öğrenmişsinizdir. Anaokulundaysanız zaten hiç bilmiyorsunuzdur. Videoyu geçin. Ortaokul bitirmiştir, bırakmıştır veya birazcık devam ediyordur. Lisede hatırlatmak için ortaokul ve liseye bunları hatırlatacağız. Anaokul öğrencileri de varsa bunları öğreteceğim arkadaşlar. Şöyle masamızı, sandalyemizi bir çekelim. Şimdi ilk önce arkadaşlar burada kaç tane vardı şu an? Toplamayı seviyorsunuz bilmiyorum ama burada kaç tane var? Burada. 10 değil mi? Şimdi 10'la kaçı toplayalım? 10'la 30'u toplayalım. 35'i toplayalım. 35 bakalım kafanız karışacak mı?
Buradan birlik alıyoruz 10 tane. Şöyle. 4. 5. birliği de hop koydum. Şimdi arkadaşlar bunlar sence burada 35 tane, şu an 35 tane onluk, 5 tane de birliğimiz var. Şimdi arkadaşlar 10 eksiltme mi yapacağız burada, toplama mı sence? İkisini de yapacağız. Burada eksiltme yapacağız arkadaşlar. Yine şöyle 10'u alıyoruz. Yine 30 yapıyoruz. Hem aynı sorudan hem eksiltme hem de toplama yapacağız arkadaşlar. Böylece siz de hatırlamış olursunuz. Lisedeyseniz veya okula geçmişseniz veya iş hayatınız başladıysa veya iş hayatınız bittiyse, emekliyseniz hatırlayacaksınız arkadaşlar. Şu an buraya 3 tane koyuyorum. Koyuyorum. 4 ve 5. Tamam. Şimdi topladık. Hangisinde eksiltme yapacağız? Hangisinde toplama yapacağız sence? Bunda eksiltme, bunda toplama yapacağız arkadaşlar. Şimdi 30'dan 10 çıkartırsak, 35'ten çıkartırsak kaç kalıyor? Şuradan bir onlu eksiltiyoruz. Bu. Bir onlu eksiltiyoruz. Bunu da çıkartıyoruz. Köşeye koyuyoruz. Şimdi sakın başka bir telefonu alıp böyle ben alırım tabletimi. Bak onların taklidini yapacağım. Telefondan mı bakıyorsunuz? Telefondan bakıyorsunuz. Ben alırım tabletimi. Açarım. Hemen buradan şey girerim. Neydi o, hesaplamaya girelim. Buradan bakarım, yoruma da yazarım. Al işte bakmadım. Ey. Bu iğrenç bir sesti. Şu an onların taklidini yaptım. Bu iğrenç bir ses. Tabii sizin sesiniz daha güzel olabilir. Ben şu an onun taklidini yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bir deliriyorum yine. Benim kafa gitti. Boş ver şimdi. Arkadaşlar bu arada bu seri şey serisi, kutu açılımı serisi. Bu seri yani kutu inceleme serisi, eşya inceleme serisi. Bu serinin devamını gelsin istiyorsanız Kanalıma abone olup videoya like atarsanız serinin devamı gelecek yarın. Sonuçta yarın cumartesi oluyor. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim şimdi. Ben daha yeni okuldan döndüm. Tamam mı? Ben daha yeni okuldan döndüm. Tamam mı? Şimdi okuldan döndüğümde ne oldu? Ben okulda ne öğrendim? Ben size bunu neden anlatıyorum sence? Aynısını çünkü ben de okulda birkaç gün önce öğrendim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak da burayı çıkartıyoruz. Tamam, buranın cevabını duyduk. 25'tir arkadaşlar. Şöyle köşeye koyuyorum. Arkadaşlar şimdi burada da 10 ekleyeceğiz. Ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Onu buraya ekliyoruz. 1, 2, 3, 4. Bak 4 tane onluk kaç ediyor? 4 eşittir 4, 40. 4 tane onluk 40 edermiş arkadaşlar. Burada da 1, 2, 3, 4, 5'imiz var. 45 etti sonuç. Tabii bunu çıkartıp 45 ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şeyi bilemeyebilirsiniz. İlkokuldaysanız büyük ihtimalle bilemeyeceksiniz. Şurada bir tane binlik var. Bu bir binlik. Bine yüzlüklerden hop 1, 2, 3, 4, 5 tane eklersem kaç yapar? Cevap 1500 değil mi? Ama bunun toplamını 1500'dür. Tabii çok kolay. Aslında büyük sayılar var ya. Büyük sayılarla ondan 5 az küçük sayıları filan toplamak çok kolaydır. Aslında bu şeyi tabii birinci sınıftaysanız öğrenmiş olamayabilirsiniz. Ama ben de bir de değilim sonuçta yani filan diyormuşum bir de. Bura zaten yırtıldı iyice. Bu gitti, bunu yapıştıramayız da ya. Neyse bu. Ayrıca arkadaşlar bunu ben okuldan getirdim. Okulumun eve götürüp video çekmem için izinleri için de çok teşekkür ediyorum. Yani okulumun değil de öğretmenim izni için öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu izliyorsa oradan selam olsun. Arkadaşlar ilk şifremizi söylüyorum. Yorumlara onluklar, birlikler, ay onluk birlik matematik yazarsanız yorumlarınızı kalpleyeceğim arkadaşlar. İlk şifremiz de bu. Onluk birlik matematik yazarsanız yorumlarınızı kalpleyeceğim. İkinci şifreyi de videonun sonunda vereceğim arkadaşlar. Videonun sonunda izlerseniz görürsünüz.
Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir şey yaptık değil mi biz? Şimdi ne öğrendik burada biz? Değil mi? Ne öğrendik biz? Şunları köşeye çekelim. Dikkatiniz bunlara gelmesin. Biz burada ne öğrendik? Biz burada ne yapmayı öğrendik? Burada toplama mı çıkartma mı? İkisini de öğrendik arkadaşlar. Toplama ve çıkartmayı öğrendik ve onluk birlikleri öğrendik. Bu videodan bu kadar. Eğer bu video yararlı bir bilgi verdiyse size like atmayı unutmayın. O zaman kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Tabii ki videonuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.